The spoon and I spread the balls. Spread the balls.
Saçımı nasıl yaptığımı
Spread the balls. Like, did you get the memo?
Selamlar, videoma, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu vlog başlıktan gördüğünüz gibi akşam vlog olacak. Evet. Girişi çekmeyi unutmuşum, şimdi çekiyorum maalesef ki. Bugün işte bir akşam ne yaptığımı göstereceğim. Ama size bir konu hakkında bir konuşma yapmam gerekiyor. Bu aralar az video geliyor, evet, çünkü yazılılar yaklaşıyor. Zaten bundan önce sosyal falan çalıştım. Yani çok da uzun videolar gelmeyecek. Belki birkaç tane vlog gelir. Yani shorts için. Onlar da yani ara sıra falan gelecek. Çünkü yazılılardan yüksek almam gerekiyor. Kendi razım böyle <laughs> istiyor yani. Kendi kararım bu. Ama artık ne yapalım? Sınavlar yaklaştı. Sınavlar yaklaşınca daha fazla video atacağım. Buna emin olun. <laughs> Zaten öyle yapacağım. Öyle yani. Bu arada okul turnuvaları, yani voleybol turnuvaları başlıyor. Yeah. <laughs> Onun için de çok mutluyum. Şimdi o zaman başlayalım. Şimdi ben Türkçe çalışmıyordum. Sosyal çalışıyordum. Ama şeyde çalışıyordum ben. Salonda çalışıyordum. Ama şimdi zaten dur, siz bir yere koymaya çalışıyorum bu arada. Zaten şimdi de şey yapamam. Çekemem orada. Çünkü salon dolu şu an. O yüzden orada çok pek çekemeyeceğim. Ama orada bilgisayar falan var. Ben bilgisayardan çalışıyorum. Arada sırada açarım. Zaten konular belirlendi. Onlara göre ilerliyorum. Öyle. Yani şimdi matematik çalışacağım biraz. Yani <laughs> ve sınavların başlaması o kadar kötü bir şey ki. Yani anlamıyorum neden sınav. Bari başka bir gün olsun. <laughs> Bir de yaz ayları falan sınav oluyor. O kadar bunaltıcı oluyor ki. Yani çok gıcık oluyorum. Aga yaz günleri neden olur ki? Hadi kış olsa da yaz olmasın. Şimdi öyle. Çalışacağım. Fuisti falan içeceğim. Fuisti aşkım tabii. Karpuzlu almıştım, onu içeceğim. Öyle. Biraz sonra belki biterse kahve falan yaparım kendime. Bir de size akşam şeyi göstermek istiyorum. Saçlarımı nasıl yaptığımı göstermek istiyorum. Normalde benim saçım düz. Ama dün çok güzel bir şey yaptım. Onu da size göstereceğim. Şimdi ben şey yapacağım işte. Matematik çalışacağım. Yine gösteremeyeceğim dediğim gibi. Çalıştıktan sonra zaten bitmiş oluyor bir günlük çalışmam. Öyle yani.
Ben çalışamıyorum çünkü masa kirli. Yani <laughs> o yüzden ben de yarın sabah için buz koyacağım kendime. Çünkü sabah sabah kalkamıyorum, buzlu bir su iyi gelir. Buradan buzluk alacağız. Burada. <clears throat> Bunu koydum. Gördüğünüz gibi. Yine dediğim gibi uyanamıyorum aga ben. Bilmiyorum ama sizde öyle oluyor mu? Ben uyanamıyorum bildiğin. Şimdi ben aldığım bir şey göstereceğim. Deneyelim birlikte. Bu video için ayırladım. Böyle bir şey. Bilmiyorum bunun ne olduğunu bilmiyorum. Gerçekten hediye geldi. Böyle şeyler var. Almak isteyenler. Ama ilk başta kokusunu gösteririm. Böyle bir şey. Şimdi <clears throat> bir dakika. Şimdi açıyoruz. Heh, buradan açılıyor. Çok küçük bir şeye benziyor. Bu ne? Bu doldurulabiliyor mu? Tamam, doldurabiliyor. Bu şey gibi. Oha, çok iyi. Bunun şeyi. Bu <laughs> ben de bu nerede diyorum. Kapağı kapalı böyle. Böyle. Oo. Kokusu baya iyi. Bu eskiden bir koku geliyor böyle. Anaokul kokusu. Anaokulun öğretmenimin kokusu gibi. Evet, çok iyi. Tamam. Bu bayağı iyi. Ben bunu kullanmakta şey yaparım bu arada. Kullanamam ki. Ama bitince belki kullanmayı kıyarsam diye içine parfüm falan koyabilirim. Neymiş mesela buymuş falan. Bu arada ben bunu kullanıyorum. Bayağı güzel bu da. Bir aralar sevmiyordum. Sonra sevmeye başladım. İsmi şöyle bir şey. Görülüyor mu? Görmüyorsa yazarım şuraya. Şuraya yazarım. <clears throat> İsmi de Lafan diye bir şey. Almak isteyenler şuraya yazdım.
Şimdi başladık. Ben Eba'ya geçtim. Eba'yı göstereyim mi? Gösterebilirsem bir dakika. Size saçlarımı nasıl yaptığımı göstereceğim. Zaten etkisi azalmış. Hemen geliyorum. Şimdi ilk başta bir kişiden yardım alıp böyle saçınızı örün. Ben öremiyorum arkadan. Böyle saçımı anneme ördürdüm. Böyle. Şimdi bunu maşayla üstünden geçeceğiz. Onu size göstereyim. Şimdi ilk başta maşayı koyalım ki ısınsın. Ay. <laughs> Şimdi bunu aldım. Bizim markası bu. Ama diğerleri başka bir şey çıkartmış. Diğerleri cırt ya. Ondan da var ama biz bunu kullanıyoruz. Ben daha çok bunu kullanıyorum. Çünkü bence bu daha iyi. Cızırtıyı duyuyor musunuz? Şimdi biz bunu açmayalım. Biraz ısınmasını bekleyeceğim. Şimdi hazır sayılır. Yani çok da fazla değil. Bu arada şimdi böyle yapıyorsunuz. Sonra da alıyorsun. Sabah sabah da yapıyorsun. Kan ısıtayım size ha. Nom nom. Stick. İşte. Şimdi alıyorsunuz. Sakın bir yerinizi yakmayın. Yakmanızı tavsiye etmem. Şimdi her şeyin üstünden bir kere geçin. Bir de şöyle yapıyorum ben. Şu en dibi yaparken korku dolu anlar yaşıyorum. Bir yerimi yakmak istemediğimde. Şimdi böyle biraz yapıyorsunuz. Ana toka gitti. <laughs> Arkadaşlar biraz önce ısıyı aldım, ipe değdirdim. Otistik olduğum için. Yani mal olduğum için öyle bir delilik yaptım. Şimdi Oha, çok sıcak olmuş. Şöyle. Oh. Tamam, yeter. Yeter zaten daralttım. Ama bunu sakın her gün yapmayın. Çünkü bu yakıyor biliyorsunuz. Sadece ben üstünden geçiyorum. Zaten yapmak istesem, düzleştirmek istesem yapmam. Çünkü yani düz sevmiyorum ben. <laughs> Ne saçım oldu? Ben şimdi biraz şey oynayacağım. İyi pizza, güzel pizza veya YouTube izleyebilirim. Zaten saat şu an 9, 9.30. Yani bu kadardı. Öyle. Oranları işledim. Yeter bana. <laughs> Ve sınavlar yaklaşıyor. Ne yapacaksınız? Ben şöyle yapacağım. Her gün matematik çalışacağım. Akşamları. Bir de neymiş? Bir haftalığına bizim şey var. Sosyal sınav var falan. Din, bilişim, İngilizce var bir haftada. Diğer haftada Türkçe ve matematik var. Yani daha Türkçe ve matematik var. Şimdi daha çok bir hafta olanları yapacağım. Bir de arkasına da onu çözdükten sonra da matematik çözeceğim. Öyle yapıyorum ben. O zaman öpüyorum sizi. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.